Geçtiğimiz hafta yaptığınız röportajla ilgili öncelikle hepimiz okuduk. Çok da güzel bir röportajdı. Teşekkür ederiz bunun için öncelikle. Yani şunu soracağım. Beşiktaş'ta hep taraftarda bir önceki yönetime hesap sorma meselesi var. Yani taraftarın böyle bir beklentisi var ve sanıyorum hesap sorulacak konular da birikiyor. Yani bu başta Fulya projesi özelinde soruyorum. Fulya'da ne oldu? Bir 100 milyon dolar gibi Beşiktaş'ın parası hiç mi edildi?
Şimdi 6-7 yıldır bu konuda sanırım Türkiye'de uzmanlık seviyesinde, doktora seviyesinde bir onurlandırma alacak bir bilgim var. Başından beri takip ediyorum. Ve zaman zaman da Sayın Başkan Yıldırım Demirören o dönem başkanıyla basın toplantılarında karşılıklı suçlamalarla şeye geldik. Gündeme gelmiştik. Benim yazdığım, açıkladığım mahkeme kararları vardı. Her aşamasında şerh koymuştum ben konuyla ilgili. Bu gelinen noktada işte o özellikle o benzin istasyonu var. Yani sadece o kısmını anlatayım. Fulya projesinin çok teknik kısımlarına girmeyin. Hani halk diliyle izleyicilerin anlayacağı bir yaklaşım var. Onu söyleyeyim. Niçin ve bu açıklamaların sonu nereye gidecek onu da ifade edeyim kısaca. Şekip Bey de Aygün Hoca da bu işleri çok iyi bilirler. 8500 lira kira ile 8500 TL kirayla İstanbul'un göbeğinde binlerce arabanın geçtiği Fulya'da, yani Taksim'i, Mecidiyeköy'ü ve Balmumcu'yu bağlayan geçiş noktalarının göbeğinde benzin istasyonunun kirası Beşiktaş'a 8500 TL.
Komik.
Dahası var. 8500 TL'lik arazinin içindeki köşe bölümündeki Güllüoğlu'na verilen, o benzinci tarafından verilen ve karşılığında alınan para 20.000 TL. Yani 8 artı kafadan 13.000, 12.500 TL ya da 11.500 TL kafadan karınız var. Güllüoğlu'na veriyorsunuz. Bu da yetmiyor.
Evet.
Bu benzinci firma sözleşmesini yaparken uzun vadeli bir sözleşme yapıyor bu kötü şartlarda Beşiktaş kulübüyle. Ve Beşiktaş yöneticileri bu şartlarda bu insana bunu veriyorlar. Ve buradaki sözleşmeden ve oradaki bu iş ticaret bilen Aran Bey bilir.